Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da arkadaşlar. Şu an ben 4909 kupayım. 4909 aynen. 5000. Kupada gizemli bir tane Star hediyesi var. Onunla ya bugün 5000. Kupaya kasacağız arkadaşlar. Burada neydi? Mağara arası diye bir mod. Şunu biliyorsunuz, en ortada tam işaretlediğim yerde arkadaşlar. Şimdi maça gireyim ben, sonra anlatayım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. En ortada Tara'nın bir tane aksesuarı var arkadaşlar. Onu biliyorsunuzdur. Birazdan gösteririm. Göz. O aksesuara tıklayınca çalıdaki her kim varsa çalıdaki kişileri gösteriyor birkaç saniyeliğine. Öncelikle şimdi bir deneme amaçlı yapayım. Yani şey buldum. Tara bir de yakın mesafeden baksanıza 2000 vuruyor. 2400 falan vuruyor işte. 2500 sayalım. Şunu alalım hemen. İşte mesela durun şimdi. Ekran terledi çok pis. Şimdi bak. Nasıl ama? İşte bundan bahsediyorum. Hop, sizi şöyle alalım. Lan. Öl lan. Sulu hıyar. Şimdi. Evet arkadaşlar. Olay bu yani. Güzel bence. Hemen. Yeah baba boy. İşte böyle. <clears throat> İşte taktik böyle. Kazanma serisi de var. Oradan 15-15 geliyor. Bu video kısa olur herhalde. Arkadaşlar bu arada yorumlara en sev... Ya vallahi bunda da hiç şansım yok. Full ender veriyor. Hep ender veriyor. Burada spike açacağım da onun açılmasına çok var. Ya bak hep bu şey star yoluna girince hep kasıyor ya. Savaşçılarda benim şu anlık Nani'yi fulllemeye çalışıyorum. Öncelikle hemen kupamızı yapalım da çok uzun video olmasını da istemiyorum. <clears throat> Arkadaşlar. Bak bu Lucilla taciz ediyor beni ya. Arkadaşlar günde 2 kere istek atıyor sürekli bana. Hatta daha fazla. Her gün istek atıyor. Tacizci, engelleme de yok. Engelleyebiliyoruz mu arkadaşlar? Bilen varsa yoruma yazsın. Çok pis taciz ediyor. Arkadaşlar bu arada adım çok cringe biliyorum. Ya pipi popuca. Ya pipi popu çek yazacaktım. Yapamadım. Şeli abi gel. He. Bu ne? Kotur Sigma. Kral.
Aha. Yeah. Oh, oh, git lan. Tamam, gördüm ben seni. Geliyorum geliyorum. Ana, aksesuar bitti, boku yedim. Gerçi çok yüküm var, ölmem herhalde. Tabii Frank 5 yük olup da. Ana ne? Ya ben bunu şey sandım. Ya adamın kendisi sandım. Meğersem şeymiş ya. İşte ultisi. Orada Mortis var bu arada. Gel babuş. O canını bayağı azalttık. Ultim gelsin de. Ben arkadaşlar Nani ile şeyi fullleyeceğim. Nani'yi zaten fulllemem çok az kaldı. Nani'yi fullleyeceğim. Bir de Tara'yı fullleyeceğim. Çünkü ben Tara ile iyi oynuyorum. İyi oynadığımı düşünüyorum. Bırakın bir yük olmuş. Bak şimdi hepinize dalıp yok edeceğim ha. Oğlum. Ay. Biliyor musun, sersemletiyordu. Ya öl öl. Oğlum öl lan. Bittin bittin, öl. Ana ne? Aa! Ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim. Yani tabi geleceğini alacağım birazdan aklına ha. Nita'yı iki vuruşta bitireceğim ki ben. Şu an biri beni izliyor. Gel babuş gel he. Hesaplaşma nerede lan o? Gel bakayım yiyorsa ayıcını at şimdi. Oğlum yazık la. <clears throat> Ve böyle de güzel bir maç oldu. Çok güzel, çok güzel. 15-15 kazanıyoruz. Lan tam 16 rütbe olacaktı ya. Şey. Şimdi ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Bayağı bir kasayım. 2 maçlık şey bırakayım. 2 maç kaldığında kasıp gizemli karakter çıkarsa çok güzel olur. Evet arkadaşlar, son 2 maç kala bırakacağım. Öyle yapacağım demiştim ama son bir maç bıraktım. Yanlışlıkla kupaya dikkat etmemişim. O yüzden adamlar kolay olsun diye maçı hemen bitireyim diye en düşük rütbeli oyuncumu seçtim. Arkadaşlar bu arada oyun yükleyeli bir ay falan olmuştu. Tabii eski hesabıma girmiştim. O da 1000 kupa falandı. O yüzden hesabım şu anlık kötü biraz. Birazdan oyuncularımı da göstereceğim de o gizemli bence hiçbir şey çıkmayacak ha. Aksesuar çıkar. Onun dışında ne çıkar? Aksesuar çıkar. Başka karakter de çıkabilir de bana karakter çıkmaz. Benim şansım çok kötü. Bayağı kötü. Yani hiç normal kutudan Chester çıktı sadece, o efsanevi olan. O da Brawl Stars beleşe efsanevi vermişti. İşte o da o karakterdi. Yani ben çıkartmıştım yani. Ama o zaman jeton da verebilirdi de yani. İşte şans. Oğlum bu adam da pro mu?
Oğlum herkes de bu dinozor adlı adam var. Ananı lan! Ya abi. Zaten şey serisi de gitmişti ya. Neydi? Yeni, neydi lan onun adı? Bekle şuradan bakayım. Kazanma serisi. <clears throat> O zaman adam akıllı bir oyuncu seçeyim. Kimi seçeyim, kimi seçeyim, kimi seçeyim. Bu arada karakterim böyle 24 tane karakterim var. <clears throat> Bok gibi biliyorum. Ya Rosa ile devam edelim ya. Bence bok gibi karakter gelecek.
Rosa is my name, Botany's my game. Hello, hello, hello.
Oğlum bak Max git.
Turbo time.
Ya bok. Oğlum kaşınma lan. Büyüküm olsun.
Hello, hello, hello.
Ya şu yükleri garanti alak da. Canımız garanti olsun. O bu arada orada iki yük gördüm. Görmedim sanmayın. Hop şöyle. Tehlike işareti. Bırak lan şuraya. Lan bırak bırak. He Max bok öldürürsün bir tane. <clears throat> Bak bu maç net birincilik. Hadi lan. Bence bu maç net birincilik çünkü güzel de şeyimiz oldu. Bak emoji basmadan duramıyorum. Şimdi öleceğim ya, ben biliyorum ki. Hatta şu yüklere biri gelsin de. Tuzağa çekeyim. Tuzağıma hoş geldin.
Wait a minute.
Ya biri geldiği gibi ona vuracağım ya, direkt ulti basılacak. Basacağım. Piper. Yok öyle bir şey. Gel lan.
Bloomin' heck! I rose to the occasion.
Yeah. Bari uzağa bassaydın. O gerginlikle hemen bastı tuşa. Bak bak. Gelmiş orada adama taciz ediyor. Oğlum bak yeter lan bu karakter. Kaldırsın lan. Bıktım ben bu karakterden de. Gel seni de öldüreyim ya. Gizemli acaba ne gelecek? Oğlum yazık ya. Ya bok kaçarsın. Ve geliyor. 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 5000 kupa. Ananı. Lan. Her şey değişecek sandım. Değişmemiş. Ve gizemliden önce yeni bir şey gelmiş. Bu neymiş? Ha, bu kupaların logosu oluyor yani. Onlar değişecek sandım da değişmemiş. 6000'de değişiyormuş. Ve Edgar. Abi biliyordum bak, hazır videodayım ama kimse izlemiyor. Kardeşim yeter, sonunda geldim be. Herkeste de bu karakter vardı, bir bende yoktu. Tabi zamanda beleş vermişlerdi. O zaman hesabım falan 20 bin. Neydi? Seni hemen arttıralım babuş. Vay, kardeşimizin hiper gücü de var.
Take me.
Yeah.
Do this if I wanted to.
Arkadaşlar yeni gerçi botlar gelecek arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.